Yunus YALIN iyi seyirler diler. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız çok sevinirim.
Merhabalar, ben Yunus YALIN. Bu dersimizde Blender 3D üzerinde bazı modlardan ve kısa yollardan bahsedeceğim. İlk olarak ekranımızı döndürmek için faremizin orta tuşuna basılı tutuyoruz ve sağa sola çevirdiğimizde gördüğünüz gibi değişim gerçekleşiyor. Ekranımız dönmüş oluyor ve nesnemizi farklı açılardan görmüş olabiliyoruz. Eğer bu ekran üzerinde iki boyutlu bir değişim gerçekleştirmek istiyorsak klavyemizden Shift tuşuna basılı tutuyoruz. Faremizden orta tuşa basılı tutuyoruz ve sağa sola çektiğimizde, yukarı aşağı çektiğimizde gördüğünüz gibi iki boyutlu bir değişim gerçekleşmiş oluyor. Bunun yanında Blender 3D'nin içinde kendine özgü bazı görünümler mevcut. Bunun için de klavyemizin numpad'inden 1'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi ön görünüm geldi. 2'ye basıyoruz. Biraz çapraz bir görünüm geldi. 3'e basıyoruz. Right press sağdan bir görünüm geldi. 4'e basıyoruz. Yine bir sağdan ama çapraz bir görünüm geldi. 5'e basıyoruz. Tam yandan bir görünüm geliyor. 6'ya basıyoruz. Diğer yanı gösteriyor. 7'ye basıyoruz. Üstten bir görünüm geliyor. 8'e basıyoruz. Üstten çaprazımsı bir görünüm geliyor. 9'a basıyoruz. Diğer şekilde üstten çaprazımsı bir görünüm geliyor. Eğer kameramızdan bakmak istiyorsak da 0'a basıyoruz. Kameramızdan render ekranında göreceğimiz şeyi görüyoruz şu anda. Bu ekrandan çıkmak için faremizin orta tuşuna tıklarsak kamera ekranından çıkmış oluyoruz. Nesnemizi hareket ettirmek için, ikinci olarak nesnemizi hareket ettirmek için ilk yapmamız gerekenlerden bir tanesi faremizin sol tuşundan basılı tuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi bir hareket gerçekleşiyor. Eğer bu hareketi belli bir yörüngede gerçekleştirmek istiyorsak, örnek vermek gerekirse X yönünde, klavyemizden X tuşuna bir kere basılı tutuyoruz. Bir kere basıp çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi X ekseninde bir ilerleme gerçekleşiyor. Eğer bu ekseni Z yönünde gerçekleştirmek istiyorsak klavyeden Z tuşuna basıp bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi Z ekseninde bir ilerleme gerçekleşiyor. Eğer Y ekseninde bir ilerleme gerçekleştirmek istiyorsak Y'ye basıyoruz ve Y ekseninde bir ilerleme gerçekleştiriliyor.
İkinci olarak bunu sağlamak için sol üst köşede Tools menüsünün altında Transform'un altında Translate bulunuyor. Buna basılı tutarsak serbest bir ilerleme gerçekleşiyor. Eğer burada da aynı şekilde X, Y, Z tuşlarına basarsak klavyeden X'e bastığımda X yönünde, Z'ye bastığımda Z yönünde, Y'ye bastığımda Y yönünde bir ilerleme gerçekleştiriyor. Eğer bunu klavyeden bir serbest dönüşüm gerçekleştirmek istiyorsak G'ye basıyoruz, G tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi serbest dönüşüm gerçekleşiyor. İlerletme. Eğer bunda da belli bir eksene bağlı kalmasını istiyorsanız X tuşuna bastığımız zaman X yönünde, Z'ye bastığımız zaman Z yönünde, Y'ye bastığımız zaman da Y yönünde bir ilerleme gerçekleşiyor. Rotate. Burada dönüştürme gerçekleşiyor. Yani döndürme. Buradan Rotate'e bastığımız zaman gördüğünüz gibi bir döndürme gerçekleşiyor. Eğer bir kez daha basarsanız duruyor. Bunun kısa yolu R'dir. Klavyeden R tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi bir döndürme gerçekleşiyor. Bu döndürme gördüğünüz gibi kendi baktığımız açıyla. Eğer serbest bir dönüşüm gerçekleştirmek istiyorsak ikinci defa R'ye bastığımız zaman serbest bir dönüşüm gerçekleştiriyor. Eğer belli bir yörüngede döndürmek istiyorsak tekrardan klavyeden X, Y, Z tuşlarına bir kere basıp bırakmak yeterli olacaktır. Tabii ki ilk döndürme ekranında, şu ekranda. X'e bastık. Gördüğünüz gibi X yönünde döndürüyor. Z'ye bastık. Z yönünde döndürüyor. Y'ye bastık. Y yönünde döndürüyor. Scale, büyütme. Scale'e bastığımız zaman gördüğünüz gibi büyütme gerçekleşiyor. Yine tekrardan bazı eksenlerde büyütmek istiyorsak X, Y, Z eksenlerini kullanabiliriz. Yani Y'de büyüteceğimiz zaman gördüğünüz gibi şöyle büyüyor. X'te büyütmek istiyorsak bu şekilde X ekseninde büyüyor. Z ekseninde büyütmek istiyorsak bu şekilde X, Y, Z'ye basarak büyütebiliriz. Bu ekranda gördüğümüz bir nişan alma işareti gibi. Bu işaret eklediğimiz nesnelerin bu işaretin olduğu yere geleceğini gösterir. Bazı ayarlamalarda bu işaretin sağa sola kayma olasılığı var. Gördüğünüz gibi mouse'umun sol tuşunda herhangi bir yere tıkladığımda o yer değiştiriyor. Mesela örnek vermek gerekirse bir küp eklediğimde gördüğünüz gibi o işaretin olduğu yere ekleniyor. Ben bunu merkeze almak istediğim zaman Shift S, Shift S tuşlarına bir kez bastığımda, Shift'e basılı tutarak S tuşuna bastığımda burada seçenekler geliyor. Cursor Select, Cursor Center, Cursor Grid, Cursor to Active. Bunu Cursor to Center yaptığımız zaman gördüğünüz gibi merkeze geldi. Tekrardan merkezde nesne oluşturabiliriz. Bunun yanında bazı modlardan bahsetmek gerekirse Edit modumuz mevcut. Edit modda nesnelerin her bir köşesinde gördüğünüz gibi noktalar belirdi. Bu noktalarla değişik işlemler yapabiliriz. Tools sekmesinin altında mesela tek bir yörüngeyi seçtiğimiz zaman A'ya bastığımızda seçili olan alanı gönderir. Tek bir noktadan çekip ilerlettiğimde gördüğünüz gibi geliyor. Aynı şekilde buradan sağ alt menüde Vertex Select nokta seçimi, Edge Select çizgi seçimi, Face Select yüzey seçimi. Yani yüzey seçimi için gördüğünüz gibi yüzeyi seçtim az önce. Burada faremin sağ tuşundan yüzeyi seçtiğimde yüzeyi değiştirebiliyoruz ve diğer noktalarda onunla beraber geliyor. Şöyle büyütelim biraz yüzeyi. Sağ yüzeyi seçtim. Extrude, sol taraftan Extrude'e bastığım zaman şöyle bir büyütme gerçekleştirebiliyorum. Extrude Void de aynı şekilde bir ilerleme gerçekleştiriyor. Eğer içe doğru bir gerçekleştirme yaparsak gördüğünüz gibi içini boşalttı. Şu yan yüzeyi seçtiğimde Insert the face gördüğünüz gibi yüzeyi büyütüyor. Make Edge Face, şu anlık Make Edge Face'in bir fonksiyonu yok. Subdivide bu gördüğünüz yüzeyi parçalara bölüyor. Burada kaç kez Subdivide'e basarsak o kadar çok parçaya böler. Veya burada Number of Cut'ta kaça bölüneceğini hesaplayabiliriz. Mesela şu an 10 kez bölündü. Bunu azalttığımız zaman da bölünme sayısı azalmış oluyor. Üst katmanda Loop Cut and Slide yazıyor. Buna tıkladığımız zaman şeklin ortasından veya diğer tarafından bir seçim yapabiliyoruz. X veya Y ekseninde. Y ekseninde bir seçim yaptıktan sonra şöyle bir seçim yapıyoruz. Mesela dikeyde bir seçim gerçekleştirmemizi istiyor. Burayı seçtiğimiz zaman şurada iki parçaya ayrılmış oluyor. Şu an iki parçaya ayrıldı. Bunu yaptıktan sonra işlemimiz bizi Edge Select'e döndürüyor. Tekrar Face Select'e döndürdüğümüz zaman gördüğünüz gibi iki farklı parça oluşmuş oldu. Duplicate yüzeyi çoğaltıyor veya nesneyi çoğaltıyor. Spin gördüğünüz gibi burada bir döndürme gerçekleştirdi. Eğer bu döndürmeyi arttırırsak daha çok olur veya derecesini de arttırabiliriz. 180 derece yaptığımız zaman gördüğünüz gibi 180 derece bir döndürme gerçekleşiyor. Knife'a bastığımız zaman belli bölgelerden kendi kesmemizi sağlıyor. Kendimizin kesmesini sağlıyor. Gördüğünüz gibi ikiye böldüm. İki farklı yüz oluşmuş oldu. Bunun dışında Edit modun yanında Object'e geçelim tekrardan. Gördüğünüz gibi böyle bir değişik bir şeklimiz oluştu. Object modda nesne bütün olarak hareket ediyor. Edit'te parçaları kontrol edebiliriz. Object modun yanında metotlar bulunuyor. Bu metotlar Bounding Box Bir bütün halinde gösteriyor nesneleri. Yani bu nesneyi oynatmak istediğiniz zaman çok rahatlıkla oynatabiliriz burada. Yani konumlandırma için önemli bir özellik. Wireframe şeklimizi noktasal olarak gösteriyor, çizgisel olarak gösteriyor. Gördüğünüz gibi arkasını, önünü, yanını her şekilde görebiliyorsunuz. Aynı sekmede solid katı cisim olarak gösteriyor. Katılaştırılmış hali. Texture, yani bir kaplamamız bulunduğu zaman gördüğünüz gibi ışık efektleri bile burada gözüküyor. Kaplamalar gözükecek kaplama eklediğimiz zaman. Materyal, burada materyal eklediğimiz zaman materyalimiz burada gözükecek. Render, şu an bu nesneyi render ettiğimizde render şekli bu şekilde gözükecek. Yani render ekranı. Render etmek için sol üst tuştan, sol üst menüden File, Render, Window, Help menüsü kısmından Render'a tıklıyoruz. Render Image F12. Gördüğünüz gibi şu an kameramızın açısından gözüküyor. Ve ne olduğu pek belli olmuyor. ESC'ye basarak bu açıdan, bu şeyden çıkıyoruz. Render ekranından çıkıyoruz. Solid moda gelip biz bu ekranı şu şekilde görmek istiyorsak, şu an ekranda gördüğümüz şekilde görmek istiyorsak CTRL alt tuşuna basılı tutup sıfıra bastığımızda gördüğünüz gibi kameramız konumlandırılmış oldu. Bu kamerayı tekrardan hareket ettirmek istediğimiz zaman kameranın böyle kenarlarında çizgiler geldi. Bu çizgilere klavyemizin sağ tuşuyla tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi yukarı doğru ilerlettiğimde konumlandırılmış oluyor. Bu ekrandan çıkmak için mouse'umuzun orta tuşuna tıklıyoruz ve bu ekrandan çıktı. F12 tuşuna bastığımız zaman ekranımız render edilmiş haline geldi. Bu dersimizde bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler.